Sen şu an cennettesin. İzâ merartum bi riyâzil cenneti ferte'u. Cennet bahçelerine uğradığınız an, uğradığınız zaman orada otlanın, bir şeyler edinin. Kalu ya Resulallah, mâ bi riyâzil cennet. Cennet bahçesi neresidir? Bize söyler misin, öğretir misin? Kâle mecalisil ilm. Mecalisul ilm. İlim meclisleridir. Bugün burası neresi? İlim meclisi. Ne anlatılıyor? Hazreti Kur'an anlatılıyor. Ne anlatılıyor? Helal haram anlatılıyor. Ne anlatılıyor? Hak tavsiye anlatılıyor değil mi? Birbirimize hakkı tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla ne oldu? Burası cennet bahçesi oldu. Bir adam cennet bahçesinde mahrum olur mu? Olmaz. Olan varsa nasıl olur? Ancak münafıktır adam. Kalbinde bir bozukluk vardır. İmanı zayıftır veyahut da sıkıntısı vardır. Din düşmanıdır, hoca düşmanıdır. Ayrı konu. Bu adama sen baştan aşağı Kur'an okusan zaten kâr etmez. Nereye koyarsan koy. Çünkü Hazreti Resulullah Aleyhisselam ile beraber namaz kılanlar vardı ama arkasını döndükleri zaman da ne diyorlardı? Ve izâ halev ile şeyâtînihim kâlû innâ ma'akum innemâ nahnu müstehzi'ûn. Ne diyorlardı? Ya bakın biz aslında şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zamanda ve izâ halev ile şeyâtînihim, şeytanlarıyla beraber, şeytanlaşmış arkadaşları ile beraber bir araya geldikleri zamanda kâlû inne ma'akum, biz sizlerle beraberiz. İnnemâ nahnu müstehzi'ûn, biz onlarla alay ediyoruz. Kimdi bunlar? Hazreti Muhammed Aleyhisselam idi. Onun eshabı idi. Onlarla beraber münafıklar namaz kılıyordu. Camiye giriyordu. Hazreti Muhammed Aleyhisselam ile saf tutup namaz kılıyordu arkasında. Şeytanlaşmış arkadaşlarıyla, şeytanlaşmış insanlarla, münafıklarla bir araya geldiklerinde diyorlardı ki biz Hazreti Muhammed ve ashabıyla alay ediyoruz. Bugün var mı? Yine var. Yine aynı insanlar var. Hem de dolu, zibil gibi. Ya oluyor. Müslümanlar, böyle insanlar türüyor, çıkıyor. Niye? Nasipsiz insanlar. Nasipsiz insanlar. Mevlam zayi olanlardan bizleri